Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber YouTube'a nasıl video atılır göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk açtığınızda bilgisayar böyle bir şekilde arkadaşlar. Videonuzu çekiyorsunuz ve bitirdik. Arkadaşlar ondan sonra hemen şuradan bir Google açıyoruz. Arkadaşlar bir şey de göstermek istiyorum. Arkadaşlar tamı tamına bu videoya 5000 like istiyoruz. 5000 like verirseniz bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Sadece bu videoya tam 5000 like ve abone olunuz. Arkadaşlar böyle çıktı. <clears throat> Ondan sonra arkadaşlar benim tabletim yanımda. Tabletten de nasıl video atıldığını göstereceğim size. Arkadaşlar şimdi buraya YouTube'a giriyoruz. YouTube diyoruz. Arkadaşlar bunun ikinci bölümü YouTube'dan nasıl müzik indirilir? Veya video nasıl indirilir? Arkadaşlar böyle çıktı. Zaten buraya şey yaparsınız. YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar YouTube açıldı. YouTube açıldı arkadaşlar. Şimdi <clears throat> göstereceğim size. Şuraya kanalım demeden arkadaşlar istediğiniz gibi yapın. Şimdi şuraya kanalım diyeyim veya kanalım diyeyim. Kanala gireceğiz arkadaşlar. Kanaldan şuradaki yükle butonu, yükle şuradaki simgenin yanındaki yükle butonuna basacağız arkadaşlar. Tam buraya bastığımızda yükle diyoruz arkadaşlar. Yükle dedikten sonra gelecek şimdi biraz zor yükleniyor internet dolayısıyla. Gelecekten yüklenme işleminiz için varsayılan değerler ayarlayabiliyor musunuz? Siz burada istediğinizi yapın ya kapatın ya da arkadaşlar tam burayı alıp videonuzu buraya sürükleyeceksiniz. Hemen kanalımıza yanalım. İşte arkadaşlar buraya videonuzu sürükleyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben şimdi şuradan bir video seçiyorum. Ana dur Minecraft'a girelim arkadaşlar. Bandicam'dan bir sürü de video var.
Şimdilik gerek yok. Sen şurada bir kal. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kalıyor. Ah bu da. Hayır diyorum ben buna. Arkadaşlar ondan sonra yüklenecek dosya. Böyle yapın. Çıktı klasörünü aç diyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bize böyle bir alan gelecek. Küçük veya büyük bir alan gelecek. Ama arkadaşlar şu an burada sesleri var. Ara diyoruz arkadaşlar. Videoya bas, video yazıyoruz buraya. Arkadaşlar video yazdıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi çektiğim şu ana kadar tüm videolar burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu 15 saniyelik, 49 saniyelik, 28 saniyelik. Yani şu an arkadaşlar bunlar 9 saniyelik. Yani ben böyle birkaç yanlış dosya çektim. O yüzden onları takmayı sileceğim zaten. Şöyle hemen daha. Ya Allah'ım. Bir git. Video diyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şuradan şöyle. Bakma uzunluğu. Arkadaşlar bunlar gelince kapatın. İşte arkadaşlar buradan alıp bunu böyle sürükleyerek arkadaşlar. Durun bir dakika. Olmadı. Şuraya koy geri. Göster. Bunu alıp arkadaşlar buraya sürüklediğinizde gördüğünüz gibi böyle çıkar. Buraya bıraktığınızda arkadaşlar video yüklenmeye başlıyor. 15 dakika içinde yüklenir. Bu kadar arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.